Değerli arkadaşlar, Balıkesir Burhaniye'den hepinize saygı ve selamlarımı sunarım. Şimdi dut göz aşısı yapacağız. Ee, arkadaşlar bu yaptığım göz aşısı bütün göz aşıları için geçerlidir. En e, uygun, yani milletin anlayacağı şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu Avustralya dudumuz. Bakın bundan göz alıyoruz. Şöyle yaprak saplarını kesiyoruz arkadaşlar. Aynen böyle kesiyoruz. Bu ince bir dut. Biz bunları işte böyle e, dikiyoruz, e, aşılıyoruz. İstediğimiz bir yere dikiyoruz. E, kameramanımız da Ali Altan abim. Onun e, için e, bir video yapalım dedik. Arkadaşlar bu gözümüz. Bakın şöyle en basit yöntemle bir parmak altından gözün şöyle kesiyoruz. Kafa karışmasını da şöyle yapayım. Millet anlayacak şekilde anlatacağız. Bakın arkadaşlar şu, şurası bizi ilgilendirmiyor. Anlayacağınız şekil göstermeye çalışıyorum. Gözün bir parmak üzerinden aynen şöyle arkadaşlar. Şurasını da kesen, bu da kafa karıştırmasın. İşte böyle. Şimdi aynen kenarından sağından şöyle yapıyoruz. Bir de bu tarafından. Ali abi görüyor değil mi kamera?
Görüyor.
Bakın yine kafa karıştırmasın. Şu arka tarafını kullanmayacağız. Tamam mı? Bu arkasını kullanmayacağız. Bizim işimize yarayacak olan burası.
Yak- Yaklaştırıyorum Ali Bey.
Heh, burası. Bizim işimize yarayacak olan burası. Ne yapacağız? Bakın bıçağımızın arkasıyla şöyle yapıyoruz. Kabuğu şöyle ayırıyoruz arkadaşlar. Aynen böyle. Bir de şuradan ayırıyoruz. Aynen böyle bakın. Ondan sonra bunu şöyle tutarak böyle çıkaracağız. İşte göz bu. Bakın Ali abi şurasını özellikle gösteren. Bakın arkadaşlar gözümüzün arkası. Şurası dolu. Bu aşı tutar. Bu aşı tutar. Yani şu mercek buradaki göz burada anaçta kalmasın. Şurada kalmasın. Bak burada kalmadı. Tam bu aşı tutar. Şimdi buna T aşı mı yapam, ters T aşı mı? Fark etmez Ali abi. Bak şimdi bak T aşı yapacağım.
Ali Bey nasıl istersen Ali Bey.
T aşı yapacağım. Ama anacı oturturken rahat otursun diye bak yaklaş az. Yaklaş. En ayrıntılı şekilde herkesin anlayacağı dil konuşmak istiyorum. Şöyle ya. Şunun arkasının Şöyle yapıyoruz. Kesiyoruz. Neden? Anaca takarken bir zorluk çıkarmasın diye. Aynen bu şekil. Bakın arkadaşlar, anacımız bu. Şöyle yapacağız. Hafif hafif dallardan azaltma yapıyoruz. Tamam mı? Şöyle yapıyoruz. Aşıyı şurada kamera iyi görüyor değil mi? Bakın şöyle yapın. Alta bir çizik attık. Bir çizik daha atın. İsterseniz arkasına da atın. Şimdi buraya T göz aşısı yapacağız. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bir Yavuz alfabedeki T harfi gibi. Şöyle yapıyoruz. Gözümüzü şöyle koyuyoruz. T harfini çekeceğiz. Bakın. Aynen bu şekil. Tamam mı?
Tamam Ali Bey.
Ondan sonra bıçağın tersiyle şöyle ters geldi Ali abi, bir dakika.
Olsun.
Bakın. Şöyle kabuğu ayırıyoruz. Aynen bu şekil. Bir de bu taraftan ayırın. Milletin anlayacağı dil yapmaya çalışıyoruz. Aynen böyle işte. Ayırdık değil mi? Şimdi bunu yerleştireceğiz. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Gayemiz millet görsün, yapsın, öğrensin diye. Aynen şöyle kabuğu kaldırıyoruz. Bakın. Aynen bu şekil. Görüyor musun Ali abi?
Evet.
Heh, millet görsün diye. Bakın. Böyle indiriyoruz aşağıya doğru. İndirdik mi? Bunu şöyle bastırıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Ee, göz rahat çıksın diye, yani kabuk zarar vermesin diye şu tarafını hafif şöyle kesem. Şurası şöyle. Aynen böyle. Şöyle bir bastırıyoruz. Şimdi rafya olur. Aşı bağı olur. Bunu da göster abi. Sıkıca bağlayacağız. Bakın arkadaşlar. Zaten şuradan da sütler de çıkıyor. Ali abi gel.
Seni göremiyorum Ali Bey o zaman da ondan.
Tamam, sen beni görme. Sen buraya gör. Bak. Bak.
Biberler de <laughs> yakında kır-, kırmamaya çalışıyoruz.
Olsun, zarar etmez. Kır Ali Bey, önemli değil Ali Bey.
<laughs> Ali Altan abim benim mesai arkadaşım. Onunla daha önce gül videosu çektik.
Evet.
Erik videoları çektik.
Evet.
Başka ne yaptık Ali abi? İşte böyle e, değişik şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, yapıyoruz evet.
Bakın en önemli yer. Şurası yaprak sapı. Şurayı göstereyim. Yaprak sapı burası. Bakın sargı bağımızı tam yaprak sapının dibinden aynen böyle. Bakın aynı hareket bu. Böyle yapıyoruz, iyice bastırtıyoruz. Gördün mü?
Evet Ali Bey.
Yaprak sapından bastırtıyoruz çünkü e, anaca iyi otursun diye, boşluk kalmasın diye. Şöyle yapıyoruz. Göz açıkta kalıyor. Şu gözü kapatmıyoruz.
Evet.
Şöyle çeviriyoruz. Böyle. Biberler kırılmadı Ali abi. <laughs>
Kırılsın varsa önemli değil Ali Bey.
Bakın. Şöyle. İşte bu kadar. Hatta bir daha şöyle geçeyim. İşte aşımızı böyle bitiriyoruz. Kapatma Ali abi, bir şey daha anlatacağım.
Tabii Ali Bey.
Arkadaşlar bu aşağı yukarı on on iki gün sonra tutup tutmadığı belli olur. Ee, ortalama üç hafta sonra aşı bağını alacağız, çözeceğiz. Ee, bu yaprak sapı kendiliğinden düşerse zaten aşı tutmuş demektir. Diğer aşıları da mesela e, armut aşısı olsun, ne olursa olsun yaprak sapı kendiliğinden düştüğü zaman aşı tuttu demektir. Erik olur, elma olur, ne aşısı olursa olsun. Ama bazı armutlarda tabii bunlar düşmüyor böyle.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? üç hafta sonra bunun aşı bağını çözüyoruz. Ama e, ama isterseniz siz sürgün hiç olmaz şöyle bir e, beş altı santim kadar olduktan sonra da yapabilirsiniz. E, bazen arkadaşlar diyorlar ki aşıları sen buraya çek Ali abi. E, diyorlar ki göz patlamadı benim. Ha, göz patlamayınca ne yapacağız? Mesela şuradan keseceğiz.
Tamam.
Şimdi kesem ben.
Kes, kes Ali Bey.
Bu aşı yüzde yüz tutacak. Neden?
Evet.
Gözün arkası çok önemli.
Evet Ali Bey.
Sağ olun, teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.
Bir dakika, tamam.
Maksat millet görsün, yapsın, öğrensin diye paylaşıyoruz.
Evet, sağ ol.